Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size tarağımı göstereceğim. Bakın. Şöyle göstereyim. Hatta tarak değil. Yani siz bileceksiniz. Tarak değil o yüzden. Vıcıt, bu ne sizce? Saçımı tarayayım. Durun bir dakika. Şuradan tacım da var. Öbür videoda da göstermiştim bunu arkadaşlar. Çok yakışıyor bana. Taradım. Kerküm de tarayayım. <laughs> Çok güzel. Önde de taradım. Hayret bir şey. Nasıl? Ha, gözlerime değiyor. Ay. Yanıma alayım. Şimdi evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bildirimlerimi de açmayı unutmayın.